Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Irmak ile barıştık. Ben hangi videomda artık onu hatırlamıyorum ama en son çektiğim videoda belirttim her şeyi. Yani or- orada yorumlar bölümüne bakabilirsiniz. Irmak da geldi arkadaşlar şimdi. Şimdi hep birlikte yeni video çekiyoruz. Barıştık biz onunla tabii ki. Kız videodayım ya. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Hemen bir inceleyelim. Buraya geldiğimizde bir tane araç var. E, e, bir dakika, burada elli altı. Orada kaç lira? Kaç lira merak edeceğim. Çok gerçekten merak ettim arkadaşlar. Bu arada ben yüz altmış elmasa şu kardeşimi almayı düşünüyorum. Saçı falan çok güzel değil mi? Her neyse. Aracımız kanki dört yüz bin ya. Keşke elmas olsaydı alırdım vallahi. Bir elmas olsa alırdım ben onu. Her neyse bulamadım. Kefede zaten gördüğünüz bunlar. Lan bu ne? Ne oldu? Sorun ne kız? Sen barışmadın mı? Demek burada şimdiki yeni videoda eğer bir sorun yaşarsan söylersin. Ve evet arkadaşlar şimdi yeni güncelleme videosunu çekiyorum. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Ne çıktı biliyor musunuz? Çok güzel bir şey çıktı benim için. bir virgül elli altılık şu e, prenses kıyafetinin şeyi çıktı. Üstü çıktı. Keşke doksan elmas çıksa da birazcık zor, her neyse. Bir de orman eşyalarından böyle bir kılıcımız gelmiş. Büyülü prens kıyafeti var. Çok benlik değil ama neyse. Orman pırpırsı <laughs> çok şeker. Bundan kuzenim almıştı. Ha bak bir burada değil artık bu sefer. Yapma, şey yapmamışlar.
Bu arada yetmiş iki liraya yüz bin tane yüz bin lira gerçekten çok iyi arkadaşlar. Eğer alırsanız tavsiye ederim yani. Bu arada ay bu roket paket de geri gelmiş. Ay yeni yılı zaten var. Glitch koca kurt, kurt paketi de var. Aa, bunlar yine gelmiş arkadaşlar. Yılbaşı petlerimiz. Ondan sonra mantarlı şeyler gelmiş. Mantar kıyafeti gelmiş. Çok iyi bu arada. Arkadaşlar ben şunu anlayamıyorum şimdi. Şu ile bakın duruşuna. Bu mantar kıyafetindeki aynı değil mi lan? Ben mi körüm anlayamadım ki. Elim buga girdi. Fotoğrafımı çektim, ne yapıyorum? Her neyse, bence bu güncelleme çok arkadaşlar benim için burada Eysa Masal. Yani masal bu güncelleme sanki benim için yapılmış gibi. Gerçekten çok güzel bir güncelleme, tam benlik masallar diyarı arkadaşlar. Çok iyi. Paylaşıyor bakın, bismillah. Fotoğraf paylaşmaca. Fotoğraf paylaşmaca. Arkadaşlar bu arada bir tane yeni köpek gelecek tahminimce. O da Tobias'ın iki ayaklı uçan hali bence. Arkadaşlar benim P K X D'de tek sevmediğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hep iki ayaklı petlerin olması gerçekten çok sinirimi bozuyor. Evet, ben de şimdi seni çekeyim Irmak. Bu videomu izleyen bilir o işi. Kız yüzünü göstersene lan. <laughs> Çaktım gitti. Eee. Dın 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 tık tık tıkın. Yıldız yapalım Bu arada arkadaşlar Irmak benim gerçekten P K X D'deki ilk takipçim, onu çok seviyorum fakat o yaptığı şeyde sadece birazcık üzülmüştüm. Ben nedenini bilmediğim için yani o yüzden eğer alındıysa alınmasın, ben onu gerçekten çok seviyorum. Buradan da ona sesleniyorum. Sevgiler kucak dolusu. Bak senin için sekiz yüz liram gitti. Irmak'cığım. Seviyorum seni. Paylaşın hadi lan. Arkadaşlar lütfen bir yüz abone olalım. Daha yirmi iki veya yirmi üç yüz ne olur. yüz abone olalım. Benden size çok güzel bir çekiliş. Oyun buga girmemiştir inşallah. Tövbe. Arkadaşlar beklettiğim için çok özür dilerim. Şu an bu videoyu izleyenler birazcık ileri çekebilir videoyu. Çünkü ödümü işim yapılırken bir hata oldu bilmem ne yaptı diyor. Tekrardan söylüyorum, ben de Irmak P K X ile barıştım bu arada arkadaşlar. Dişimi yeni yaptırdım ve de çektirdim. Bu yüzden buraları çok fazla paylaşmayabilirim. Kusura bakmayın. Onu da belirteyim. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim hesabıma. Irmak vallahi bana hacker değilim demiştin de inşallah değil demişsindir. Her neyse davet ediyorum. Çok sorry burada. Bu arada hmm, unuttuk. Aha bu kardeşimiz lan.
Admin benim de ne diyor ona bir bakalım. Nimda'mız buradaki çimler neden bu kadar uzun? Birinin bu çimleri biçmesi lazım. Neden her şeyi ben yapmak zorunda kalıyorum? Haklısın benim de kardeşim. Hmm. Sanırım anlamaya başlıyorum ya. Yeah. Yani eskiden haline dönmüyorsun öyle mi? Sana yardım etmemin bir yolunu bulmalıyız. Bu kardeşim sırayla mı hareket ediyor? Neyse Nimda'ya biz de bari yardım edelim azıcık. Üzülmesin çocuk. Nimda hadi bak şimdi de ben yapıyorum. Biraz da sen yap. Ha, aferin bak ben gidince aklıma geldi yine. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom sona erdi. Bu arada gerçekten bu güncelleme çok iyi. Önceki videomdaki yorumlar bölümüne bakarsanız her şeyi açıkça ve net bir şekilde söyledim arkadaşlar. Hoşçakalın.